Evet, selamlar herkese. Ee, Teselya asilleriyle savaşımız var Lamia şehrinde. Ee, biraz sıkıntılı bir savaş olacak. Bizim komutanımız Brasidas. Şu an mevzilenmiş asker sayımız dokuz yüz. Takviye birliklere baktığımızda da altı yüz otuz kişi var. Toplamda bin beş yüz otuz kişiyle savaşıyoruz. Karşımızda Kleopon var. iki bin yetmiş kişiyle birlikte bize saldırıyor. Ee, adamda bayağı bir stratejik üstünlük var. Askeri üstünlük de var. Ama bakalım savaş nasıl sonuçlanacak. Hemen savaşımıza girelim. Bu adayı kaybedersek bir sıkıntımız olmayacak ama Nike'nin Şampiyonları adlı Barias mıydı? Neydi bizim generalin adı? Onun olduğu birlik büyük ihtimalle Leonidas'ın, yani bizim hanedanımıza bağlı bir general. O yüzden belki bir kaybetme durumunda sıkıntı olabilir diye düşünüyorum ama en azından burayı kaybedersek de Argos için güzel bir e, toprak üstünlüğü sağlamış oluruz. Direkt Argos'a bir general daha çıkartmış olurum diye düşünüyorum. Güzel olur diye tahmin ediyorum ama bakalım. Elimizde iki birlik süvari var. Beş birlikte hoplit var. Atlıları zamanlı bir şekilde şu uzakçı birliklere saldırtabilirsem güzel bir strateji yapıp savaşı bizden yanaya çevirebilirim ama general kaybetmemem lazım. Nasıl bir savaş olacak hiç bilmiyorum. Üstünlüğü burada kurması gerekiyor. Buraya beş birlikten fazlası. Ne tarafta birlikler? Bu tarafta. Nereden gelirler ki? Bir buradan, buradan mı gelir? Buradan gelirse benim işime geliyor. Bu ama buradan gelirse bütün mevzuyu dağıtıyor abi. Orta mızrak, orta mızrak, ağır, aşırı ağır. Şimdi şu aşırı ağırları, şunları hafiflere kullanabiliyorum. Bunları hafiflere kullanabiliyoruz ama buradan ne gelecek? İki tane daha ağır gemi geliyor. altmış kişilik. Bunların hepsi de zaten buraya yanaşamıyor diye tahmin ediyorum. Bu birlikleri getirmek biraz uzun sürecek. Strateji yapıp aslında bunları buradan içeriye mi soksak? Buradan içeriye giremiyoruz. Okçu birliklerini peki buraya dizip de buradan adamları vurmamız yok mu? Ama okçu birliğimiz yok. Belki şu iki birliği şuradan şuraya getirip bu iki birliği de buraya getirip okçuları buraya sokabilirim.
Şöyle başlatabilirim. Hemen ağır birlikler. General bir defa geride kalsın. Şunlar orta, bunlar ağır. Şimdi
Spartans!
ortaların ikisini buraya koyalım. Şurayı kapatalım.
Form phalanx!
Bunların başına iki tane de misalci verelim. Bunlara da buraya verelim.
Spears ready. Form phalanx now!
Şöyle bir yerleştirelim. Hemen phalanx pozisyonu al. Şu şekilde bir tane yerleştirelim.
Spear infantry ready.
Çok ağırlardan bir tane de buraya yerleştirelim. Bu ağırların çabuk dağılacağını zannetmiyorum ben. Ağırlar bayağı sabit tutar diye tahmin ediyorum.
Ready for orders.
üç birliği de oraya dayadık. Bir birlik burada takviye kalacak. General birliği burada takviyede kalsın. Atlı birliklerimizi de şuradan sallarız diye tahmin ediyorum. Siz önemlisiniz. Birinci hat burası. İkinci hat burası.
By your command. Helots! Sparta!
Ya Allah diyelim, başlayalım bakalım.
Support ships at your command.
Siz çıkamıyor musunuz lan buradan? Lan. Oha, çıktığı yere bak. Siz hemen buraya. altmış birliğimiz de burada var. Orduyu ikiye böldü o da aynı şekilde. Bir grup bu taraftan, bir grup bu taraftan geliyor. Tahmin ettiğim gibi. Atlı birliklerini biraz daha şöyle dışarıya doğru çıkartacağım ben.
Yours to command. By your command.
Siz zaten phalanx pozisyonunuzdasınız.
Javelin men!
Bir grubu bu şuraya, bir grubu buraya.
Ready!
Çok güzel. Siz hemen atış yapmayın. Siz de hemen atış yapmayın abi. Bir grup da buradan geliyor. Şimdi bir açıklık burası var. Buradan da bir saldırı yiyebiliriz. Şuraya alalım biz bu birliklere. Hemen şu iki arkadaş. Bir de şu iki arkadaş geldi bize. Yeni birlik.
Sparta!
Evet, güzel. Bir atlı birliği oraya takıldı. Tamam, çok güzel.
Hoplites ready! At the double!
Bu atlı birlikleri de bunlara takılırsa atlı birliklerini çıkartmış olacağız.
Yours to command. Commander!
Siz de bir iniş yapar mısınız rica etsem?
Missile infantry! Perioikoi Hoplites!
Atlı birliklerden on tane öldü. Bizden on iki adam öldü. Niye bu, bu böyle oldu?
At your service!
Hemen hemen şuraya bir takviye atalım.
Understood!
Hemen şöyle ortalayın abi.
Javelin men! Spartans! Missile infantry at your command. Fire! Enjoy yourself! Missile infantry! Missile infantry ready! Advance at speed!
Hih, lan yanlış birlik gidiyor.
Archers! Marching order at speed!
Gözünü seveyim, nereye gidiyorsunuz ya?
Sparta!
Siz hemen bu tarafa dönün.
As you command!
Atlı birliklerinden birisi gitti.
Our general is under attack.
General saldırı altında dedi. Güzel. Bu tarafta güzel tutuluyor. Şimdi atlı birliklerini oynatma zamanı geldi. Şuradan hemen atlı birliklerini gönderelim abi.
Spartans!
Siz hemen buraya Hoplit'e gireceksiniz. Seri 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 seri. Hafif Hoplit bunlar. General yok. Çok güzel. Hoplit.
Hoplites! Form phalanx!
Phalanx pozisyonu abi. Çok güzel. Siz buradan yapıştırın. Okçuların hemen yetişmesi lazım.
Ready for orders! Under double time!
Buradaki gemi niye inmiyor?
Our missiles await your orders! To the oars!
İndirin şu askerleri ya.
Sparta! Fire!
Atlı birliklerimiz ne oldu?
Melee cavalry ready.
Çok güzel pozisyonda atlı birlikleri. Hemen oradan yapıştırmamız lazım.
Engage!
Şu sapancı arkadaşlara bir patlatalım. Bu arada bütün askerlere savunma şeyi açayım.
Your orders?
Şu iki birliği yersek hemen diğer tarafa yönlendirme yapacağım.
For glory! Ready!
Güzel bir şekilde dayanıyoruz şu an.
Archers! Fire on the enemy!
İstediğim pozisyona da geldi adamlar. Hemen biz kendi birliklerimizle buraya bir gönderim yapalım.
Hoplites ready!
Şu hatta yapışın abi. Ağır hoplitsiniz zaten. Bunlara karşı bayağı bir avantajınızın olması lazım.
Light cavalry! Ready for orders!
Savaşı kaybedemeyiz. O da ayrı bir durum.
Yours to command!
Şuraya bir güçlendirme atalım hemen.
Hoplites! By your command!
The men are wavering.
Light cavalry! On my order!
Orders?
Engage!
Your orders? Your
Forward! Advance! At your service! Charge!
Adamların hoplitlerinden bir tanesi bu tarafa doğru geçti.
Spartans! Come forward!
One of our units has used all its ammunition.
Orders!
At your service! Fire! Ready!
Oo, arkadan bir birlik daha gelmiş bunlara.
Spartans!
Your orders.
By your command. Forward!
Cavalry!
We await your command.
Light cavalry!
Atlılar yalan oldu. Burayı kaybedeceğiz gibi geliyor.
Commander! By your command!
Bu bölgeyi biraz kaybedeceğiz gibi geliyor bana.
Missiles awaiting targets.
Ama yapacak bir şey yok.
Take aim! Orders!
Kaybedersek de kaybederiz.
Our men flee the field of battle.
Adamlar savaştan kaçmaya başladılar.
This is a shameful display.
Hoplites!
Yani kendinden bayağı düşük bir adamı nasıl yenemiyorsunuz ben onu anlamıyorum ya. Şu an en güçlü şeylerden, savunmalardan birisi bizim
One of our units has used all its ammunition.
Spartalılarda. Stratejiyi de güzel kurduk. Atlılar yalan oldu.
Missile infantry ready. Missile infantry Spartans! Ready! General, at speed!
Perioikoi Hoplites!
But advance at speed! For glory!
Commander!
And advance at speed! Advance! Archers! Fire on the Yours to command!
Hemen bir grup da buraya saldırsın.
Javelin man! Sparta!
Break the lines! Archers!
Bu tarafta her şey kontrol altında gibi duruyor ama
Make your shots count! They bloody well will!
Spear infantry ready!
Hoplites ready!
Whipdays! Hoplites!
Spear infantry at your command!
Commander!
General! Javelin men!
Your orders?
Break off! We await your command! Charge! Sparta! Double time! Advance at speed!
At your service.
Ready! At speed! And for glory!
Hemen şurayı sıkıştıralım. Yine oyuna kilitlendim ben. <laughs> Dikkatli oynamaya çalışınca oyuna kilitleniyorum ya. Hayda, onlar da düşüyor.
Perioikoi Hoplites!
Charge! Spartans!
One of our units has used all its ammunition.
Mühimmat bitti.
And for glory!
Abi kovalayın.
For now! Missile infantry! Spartans! Ready!
Our men flee the field of battle.
Bir birliğimiz daha düştü.
This is a shameful display.
Yapacak bir şey yok. Kötü bir strateji yaptığımı düşünmüyorum.
To arms!
Yanlış bir strateji yaptıysam yorumlara yazmanızı bekliyorum. İnşallah yazarsınız.
For glory!
Ve e, videoları lütfen beğenmeyi unutmayın.
Our men flee the field of battle.
Vereceğiniz destekler benim için çok önemli.
This is a shameful display.
Video güzel olmuş. Bu videonun devamını görmek istiyoruz. Abi savaşları şu şekilde yaparsan daha güzel olur diye e, yorumlarınızda her zaman bekliyorum.
Archer!
Bilginiz olsun.
Move at speed!
Bu tarafta bir üstünlük elde edebilir miyim?
Archers! Ready, men? Spartan! Missiles awaiting targets!
Ciritçileri yalan olacak. Generalde durum ne?
Yes, for glory!
General sıkıştırıyor. Oh, burada tek birlik kalmış.
Hoplites ready!
Adamların hoplit birimlerinden adam düşmedi ya. Bu savaş burada biter abi.
Archers! Understood.
Our men flee the field of battle. This is a shameful.
Bu savaş burada biter.
Your orders? Forward! As you command!
Spear infantry ready.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Tutabildiğimiz kadar tuttuk en azından. Direnebildiğimiz kadar direndik. Sparta olarak savaştık, öldük. Savaşta öldük en azından.
Forward!
Our men flee the field of battle.
Bir grup daha gitti.
This is a shameful display.
Buradaki birlikler çok düştü. Aslında buradaki
Move at the double! At speed!
At the double! Double time!
Şuraya bir pozisyon alalım.
Advance at speed!
Geriye gelin. Arkalıyorlar.
Double time!
Aa, arkalayacaklar yani.
Missile infantry ready! We move! Now!
Javelin man! By your command. Come for glory!
Sparta! Charge! By your command!
Yani yüz iki savaşçısı var. Çok ağır mızraklı bizimkiler. Onlarınki, onlarınki de büyük ihtimalle ağır mızraklı.
General!
Generalle belki bir şeyler yapabilir miyiz diye düşünüyorum ama benim burada bir generalim, askeri birliğim daha olacaktı. O da mı bit düştü?
Sparta!
Abi durum vahim biraz. Biraz değil, bayağı vahim bir durumdayız.
General! Ready and waiting!
General birlikleri yardı bu, yardı bu birliği.
To for glory!
Şuradan hemen
Engage!
altmış üç asker var aslında. General düşmeden
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
çok kötü hasar yedik onlardan. Şuradan hemen uzakçı birliklerine bir saldırı atalım.
Missile ready and waiting!
Oh, oh gitti birlikler.
Our men flee the field of battle.
Gitti birlikler gitti.
This is a shameful display.
Bunları kovalamaya kalkarsak bunlar da bize hacamat edecek. General gitti abi. Barisidas. En azından general ölmedi diyeceğim ama ölecek.
To engage!
Bunların kovalıyor olması hiç hoş olmadı. Evet, bozguna uğradık. İlk savaşı kaybettik. Yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Stratejik olarak konumlanma güzeldi ama. Oy oy, eksik kaldık sanki biraz.
Yes, Commander! Advance at speed! On me! Double time! Charge!
Our men flee the field of battle.
Evet. Muharebeyi kaybettik.
This is a shameful display.
Bedeli ağır bir düşman oldu. Lamia'yı kaybettik. Klepon'a artık toprağımızı bırakabiliriz. Yine iyi dayanmışız. En azından bir Spartalı olarak savaştık. Ama adamların bayağı birliğini indirmişiz ya. Şu seçkin hoplitleri biraz sıkıntı yarattı bize ama arkasından zaten bir birlik daha geliyormuş. Onu zaten tutamazmışım. Bir birlik daha geliyor. Adam bütün orduyu direkt buraya göndermiş. Evet, ordumuz yok oldu. Onun haberini de gördük az önce. Nike'nin şampiyonları. Aileden miydi? Ona bakmak lazım. Aileden değilmiş. E, en azından oradan yırttık. Ee, bakalım. Şimdilik e, savaş bitti. Kestim zaten ben orada videoyu.